Arkadaşlar, bugün size çekilişle vereceğim arabaları dünya satışında aldım. Şimdi göstereceğim. Birincisi bu. Bunda çizim vardı. Anlamadım neden gözükmüyor. Gelin oyunda öğrenelim. Şimdi girdik. Arkadaşlar gözükmüyor ama hız hilede. Hız hilesini de çıkartabiliyorsunuz ama ben böyle kullanmayı daha çok seviyorum. Şimdi oyundan çıkalım. Araç çok fena. Arkadaşlar aracı değiştirek. Arkadaşlar aracı değiştirek. Burada çekilişte Passat falan her şey var. Çoğu araç var. Sonracığıma gelelim, bazı araçları çekilişte vermiyorum. O araçla bu araç, şu araç, bir tane daha olması lazım. Onların ikisi, bir de şu Godzilla çizimi. Bunların üçünü vermiyorum. Geri kalan tüm araçları veriyorum. İstediğiniz araç. Ama sadece yapmanız gerekenler kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmanız gerek. Bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok güzel olur. Bu araçların hepsi size hediye. Üçü hariç. Burada bu F90, F11, sonra bak ben buna da çizim aldım. Bunu da veriyorum. Çoğu aracı veriyorum. Bunlar için sadece dediklerimi yapmanız lazım. Bir de arkadaşlarınızla paylaşsanız çok güzel olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz bir dahaki videoda.